Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de Meryem.
Ee, Bilişim Sistemleri Mühendisliği Topluluğu Başkanıyım.
Başkan yardımcısıyım ben de.
Bugün sizlerin aklına takılabileceğini düşündüğümüz soruları Meryem arkadaşıma cevaplayacağız. İstersen başlayalım.
Evet, Bilişim Sistemleri Mühendisliği bölümü nedir?
Bilişim Sistemleri Mühendisliği bir iş yerinin teknik altyapısını hazırlayan çok disiplinli bir çalışma alanıdır. Evet, yazılım, donanım ve ağ araçlarını iş yerine teslim eder ve işini tamamlar.
Evet, Bilişim Sistemleri Mühendisliği bölümü kaç yıldır? E, dersleri ve bilgisayardan farkı nedir?
Bölümümüz dört yıllık bir bölüm diğer mühendislikler gibi. Ders içeriğimiz ise yazılım dersleri, ortak dersler ve endüstri ve işletme bölümünden derslerimiz mevcut. Bilgisayardan ayıran kısım da zaten bu. Bilgisayardakiler yazılım dersleri, ortak dersler ve e, donanım dersleri alıyorlar. Mikro işlemci de anakarttı. E, bölümümüzün yazılım dersinin içeriği bilgisayar ve yazılım bölümünün ders içeriğiyle neredeyse tamamen aynı. Zaten çoğunlukla aynı hocalar giriyor derslerimize. E, hatta bizce bizim bölümümüz daha eğlenceli geçiyor. Çünkü endüstri ve işletmeden aldığımız dersler bizi sektöre daha çok hazırlıyor. Daha girişimci oluyoruz. Yani neredeyse yarı yönetici pozisyonunda eğitim almış oluyoruz.
Sakarya Üniversitesi Bilişim Sistemleri Mühendisliği bölümünde hangi yazılım dillerini alıyoruz?
Hı hı. Ee, öncelikle başlarken C plus plus, C Sharp ve C öğrendik. Ee, daha sonra web programlama kısmında H T M L, C S S, Bootstrap ve JavaScript öğrendik. Ee, en son bu senede, bu dönemde veri tabanı kısmında S Q L, veri bilimi kısmında Python öğrendik. Bu şekilde bu dönemi de tamamlamış olduk.
Evet Emre, teşekkürler. Peki fakültemizin olanakları, ayrıcalıkları nedir?
Öncelikle kendimize ait bir fakültemiz var. Bilgisayar, Bilişim ve Yazılım Mühendislikleri olarak Bilgisayar ve Bilişim Bilimleri Fakültesinde eğitim alıyoruz. Onun dışında fakültemizde Ford'un ve Toyota'nın ana ofisleri bulunuyor. Bu ofisler zaman zaman stajyer öğrenci işe alımı yapabiliyorlar.
Her dönem başında projelendiriliyoruz.
Evet, okulumuzda Teknokent'te bulunmakta. Ee, içerisinde yaklaşık yüz yüz elli tane yazılım şirketi var ve zaman zaman konferanslar düzenlenip ön eleme olmadan mülakatlara direkt girerek bu şirketlerde staj imkanı ya da iş imkanı bulma şansınız olabiliyor.
Evet, bu bölümden mezun olduğumuzda hangi alanlarda çalışabiliriz?
Hı hı. E, istersek bölümümüzü bilişim sistemleri mühendisi olarak çalışabiliriz. İstersek işletme veya endüstri alanında işlerde çalışabiliriz. İstersek de geniş kapsamlı olarak yazılım alanında iş bulup çalışabiliriz.